Merhabalar sevgili New Look kanalı takipçileri. Bugün bildiğiniz üzere uzaktan eğitim başladı. Yeni eğitim öğretim yılında gençler uzaktan eğitim görecekler. Çoğumuzun canlı dersleri başladı bile. Bu yüzden bu videomda sizlerle birlikte bir P C'ye nasıl kamera bağlanır onu öğreneceğiz. Şimdi isterseniz videomuza başlayalım. Öncelikle bu işlemi yapmak istiyorsanız elinizde bir adet kamera olmalı. Bizim elimizde şu an görmüş olduğunuz üzere A yüz bir mağazalarından gelen on bir yirmi beş Piranha aksiyon kamerası var. Bu kamera işinizi görecektir. Onu da kutu açılımını yukarıda kartlarda bulabilirsiniz. Bıraktım. Ee, bulabilirsiniz. Şimdi gerekli olan diğer şey ise, e, bir adet U S B kablosu. Zaten kameramızın kutusundan kendisi çıkıyor. Ee, çıkıyor zaten demiştim. Bu kabloyu alıyoruz. Bilgisayarımızın U S B portlarından birine takıyoruz. Bu arada bilgisayarımın nasıl bir şekil aldığını siz de görüyorsunuz. Bu bilgisayarımın videosunu da daha önceki videolarımda, e, görebilirsiniz. Oradan izleyin. Şimdi tek yapmamız gereken kameramızın, e, şarj yerine bunu takmak. Ben takayım, geliyorum. Şimdi burada bulunan girişe U S B kablomuzu takıyoruz. Şu şekilde taktık. Kırmızı ışık yandı görmüş olduğunuz üzere. Piranha diye açıldı. Burada görüyorsunuz. E, burada bellek, P C kamera, video modu çıktı. E, kameramızın yan tarafındaki tuşlardan P C moduna getirdik. Buradan da OK dedik. Dedikten sonra bu işaret çıkıyor. Buradan yapmamız gereken işlem bu kadar. Şimdi bilgisayarımızın ekranına bakalım. Kameramızı bağladıktan sonra buraya kamera uygulamasını yazmak için buraya, e, kamera K yazdığımız zaten direkt çıkıyor. Bunu aç dediğimizde görmüş olduğunuz üzere kameramız kendi kutusunu çekiyor. E, bu bağlama işlemi bu kadardı. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu gibi eğitici videoların gelmesini istiyorsanız yorumlarda bunu belirtebilirsiniz. Hoşça kalın.